Evet arkadaşlar. Çarımızı açtık. Megatron'u da farm'a bıraktık. Şu anda yavaş yavaş Megatron'da kasıyor kendini. Kasmaya çalışıyor. Şuradan sprint basalım. Hızlı koşsun. Dün en son Harpy'deydik. Getirdim buraya şimdi. Priest Iron Impact var. Bunu diğer şeyde çıktı. Harpy'de çıktı. Bana ödünç verdi şimdilik. Ben de ona çıkan 3 MD'yi vereceğim. 3 MD çıktı. 3 MD. Yani şimdilik böyle idare ediyoruz. Bir şey olana kadar bir 60 olalım. Bir olabilirsek 60 çok güzel olacak. Neden Megatron'da kesiyorum? Çünkü Megatron'da buz çıkıyor dediler. Buz çıkarsa 2 milyon temiz para. Biliyorsunuz şu üzerimdekilerin çoğu ödünç. Yani geri vermek kaydıyla aldığım şeyler. O yüzden yani şimdilik idare ediyoruz. Yani atağım kaç? Bakalım hemen atağımıza bakalım. Atağımız 1K. Yani kitap basılı halde 1K bir atağımız var. Dönüyoruz yani. Dönmeye çalışıyor yani en azından. Güzel vuruyor yani. 1-200 falan vuruyor. Ama vuruyor güzel. Şimdi böyle biraz kasılacağız. 60 olmaya çalışacağız. Platinum Pre ile. Bakalım hayat nasıl değişecek? Güzel olacak mı? Akacak mı? Belki akşam tekrar Harpy'ye geçeriz. Arkadaş gelir. Diğer arkadaş yardıma. Onunla Harpy'de takılırız. O zamana kadar bir 50 olsam, 55 olsam güzel olur. Aslında görevleri yapsam ben çok çabuk level atlarım. Ama şimdi şu farmda takılacağım biraz. Para kasmam lazım. Lan bakalım neler çıkacak. Hadi bekleyelim görelim. Evet. Taş nedir arkadaş? Koskoca Megatron taş atmak nedir ya?
Acaba DC Premium diye bir şey düşmüyor. Bilmiyorum. Gündüzden farmı bırakamadım çünkü bu benim iş bilgisayarım olduğu için ben bu bilgisayarda çalışıyorum. Bu bilgisayarda çalıştığım için de olmuyor yani. O yüzden iş bitti, açtım. Şimdi ikinci bilgisayarı ayarlıyorum. O bilgisayarda çalışacak ben çalışırken. Bitince işim o bilgisayardan geri alacağım. Burada kasılmaya devam edecek. Eski bir bilgisayar olduğu için biraz takılabilir. Bilmiyorum ne olacak. İşte 50'ye kadar burada dursam ben. Kaç saatte 50 yapacak burayı bilmiyorum. Bir saatte server saatiyle server saati 4:50, yani 20 dakika olmuş. Şu an saat kaç? 7.30, 7:50, 17:50. Yani yaklaşık bir 25 dakika falan olmuş. 25 dakikadır burada kesiyoruz. Silver Feather farm yapıyoruz. 2300 şeyim var. Acaba buranın arşivi var mıdır? Mage için. Bilemedim.
Şu para eder mi bilmiyorum. Bakmak lazım. Bunlar Draki geldiği için bunlar çok kullanılıyor. Şunlar da Assassin'ın kullandığı şeyler. Assassin's Rogue'nin kullandığı kür itemleri. Da ölürsek diye şey 30 tane taş, belki 30 taş yaparız. Tanesi 15K'dan 450K temiz. Bakalım neler olacak. Bunlar çöp diye düşünüyorum. 4 taş nedir ya? Taş atıyor ya. Aslında şuradan bir tane boost, bir tane bes. Keyfimize bakalım. Bak, 16.30'a kadar buralarda takılacağım. Yani şu RPR'm geldi sayılır. Birazcık daha duralım. RPR'de takılalım. Saat 6. Akşam 6 bu. 18.00. Yani 25 dakikadır buradayız. Yani bir 25 dakikada bir RPR geliyor sanırım. Yaklaşık olarak.
Yani RPR bakalım ne olacak, ne kazandıracak. RPR'den sonra bir yarım saat daha takılırım burada. Ondan sonra gider görevleri yaparım. 60 olayım da hemen. Hiç MS de atmıyor ya. Şurada 3 tane şeyim var. Herhalde Platinum'um diye böyle yapıyor ya. İnsan bir şey yapar. O kadar şey verdik, para verdik. Yani bir dahaki ayda şey deneriz. DC ile deneriz bir ay. Bakalım getirisi olacak mı? Bu ay böyle şimdilik. Bakalım hayatımızda neler değişecek bu ikinci gün. Muhtemelen bugün video çıkar. Bunları editlerim. Telefon üzerinden çıkarım. Öldüm. Lanet olsun. Gitti o kadar kastım şey. Lan. Bakalım ne kadar. 6K kazandırdı ya. Bu kadar olmaz. Tavana gitmiyor. Şuradan.
45K. Trade. Bakalım rezistansı ne kadarmış? 2.5K. 2K'dan satsak güzel para. Kürler ne kadar? Aa, kürler 480. Aç bunları şuradan. Güzel. Buradan görevler alalım. Görevleri yapalım. Hazır. 2 yapmışken şu görevi vereyim. Bunları da alayım. Bardok. Umarım bana tek koymaz. Sabertooth. Aha, şimdi Skeleton Knight 1 MX veriyor. Benim kaçım var? 7. Bunu geç. Bunu da geç. Sabertooth zaten keseceğiz. Shadow Seeker işime yaramıyor. Kalkan. O da işime yaramıyor. Sabertooth. Sabertooth keseceğiz zaten. Death Knight. Ha, bu da X verdiği için alacağız yani. Peki. Görev teslimi olarak şunu alabilir miyim ki? Ne kadar veriyorlar? Çok pahalı. Pahalı. 25K nedir arkadaşım yok. Aa, şurada pot ne kadar? 9K çok. Kısa ya. Hangi görevleri alalım? Larkbook. Ya dur bakayım Larkbook ne kadar veriyor? 2000. Demin kestim. Şuradan bir pot alayım. Şundan 100 tane. 42K. 42K harcadık bakalım. Şu an üstümüzde 162K var. Bakalım sonunda ne olacak?
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Reach just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.